Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kısır yapacağız. iki buçuk su bardağı ince bulgurumuzu iki su bardağı kaynar su ile ıslattık. Şu anda dinleniyor. Bizde iki tane soğanımız var. Küçük soğan. Bir tane büyük soğan da kullanabilirsiniz. Bunları güzelce kavuracağız. Şimdi birazdan bol zeytinyağda. Şu an soğanlarımızı doğruyoruz. Evet, soğanlarımızı doğradık. Ocağımızın başına geçelim. Ocağımızın altına yakıyoruz. Şimdi hangisi zeytinyağı bir bakalım da. Yok, sıvı yağymış. Zeytinyağını bir alalım. Bol zeytinyağı da güzel bir kısır yapacağız. Doğramış olduğumuz soğanlarımızı zeytinyağımızın içerisine koyuyoruz. Bende bir tane video var.
Hı?
Şimdi tahta kaşıkla soğanlarımızı kavurmaya başlıyoruz. Yağ az gelirse biraz daha yağ ilavesi yapacağız. Soğanlarımız kavrula dursun. Biz de sebzelerini doğrayalım. Dondur. Sen bilirsin. Ben çıktı mı ya?
Konuş.
Sebzelerimizi yıkıyoruz.
Peki.
Evet, şimdi bunları arkadaşlar soyacağız. Doğrayacağız. Biraz kapatalım da size ses olmasın.
Soğanımız pişmiştir.
Arkadaşlar biraz maydanoz, yeşil soğanımız var. İlk önce yeşil maydanozlarımızı bir doğrayalım. Soğanlarımızı bir yandan kavuruyoruz. Doğramış olduğumuz maydanozlarımızı bir tabağa aldık. Şimdi şöyle biraz yeşil soğan doğrayalım. Soğanlarımızı bir yandan karıştırıyoruz. Evet, soğan da.